Ne yapacağız şimdi? Konaktan da kovulduk. Nereye gideceğiz biz?
O kadar kolay değil. Bu konak bizim hakkımız. Kim kimi nereden kovuyormuş? O Baran haddini bilecek. Elleri kırılasıca. Şu hale bak. Oğlum perişan etmiş.
Merak etmeyin. Hiçbir yere gitmiyoruz. Oğlum onlara bırakacak değilim.
Ay aklımı kaçıracağım ya. Hala oğlum diyorsun Tarık. Hala oğlum diyorsun Tarık.
Ceyda başlama yine.
Kız haklı. Ne dediğinin farkında mısın sen? Zaten o çocuğa olan zaafın yüzünden gelmedi mi bu işler başımıza? Sen çocuğu kaçırmasaydın tereyağından kıl çeker gibi kapanmıştı bu mesele. Ben Çınar meselesi başımıza kalmasın diye uğraşırken, bunca şeyi kaybetmişken sen hala neler yapıyorsun? Kendine gel Tarık.
Ben kendimdeyim anne. Ne konak, ne şirket, ne de ağalık. Hiçbirisi umurumda değil. Çınar benim oğlum. Ve asla Baran'ı bırakmayacağım.
Nasılsın?
İyiyim. Önemli bir şey değil.
Ne düşünüyorsun?
Mira'nın gözü önünde baba dediği adama silah doğrulttu. Bir daha yüzüme bakmayacak Dilan.
Sen onun kahramanısın. Bakacak elbette. Biz hep inandığımız şeyler için yaşamadık mı bugüne kadar? O sayede bulmadık mı oğlumuzu? Bundan sonra da öyle yaşayacağız. Mutlu olduğumuz günleri görmek için.
Artık ne olur mutlu olacağımız şeyleri düşünelim Baran.
Senle, oğlumuzla sakin, huzurlu bir yaşamdan başka beni hiçbir şey mutlu edemez.
Beni de öyle. Tüm acıları geçmişte bırakalım. Artık geleceği düşünelim sadece.
Birlikte yeniden başlayacağız. Huzurumuz için mücadele edeceğiz.
Aynen öyle. Hadi o zaman. Miran'ın sevdiği kurabiyelerden yapalım. Çok şey yaşadı. Acıkmıştır babası.
Yapalım annesi. Sen nasıl istersen.
Miran en sevdiği kurabiyeyi görünce çok mutlu olacak. Ve ben hala inanamıyorum. Biz şimdi gerçekten oğlumuzu bulduk. Hayatta değil mi?
Hayatta, burada. Ve biz bundan sonra kaybettiğimiz yılları telafi edeceğiz. Tek amacımız bu olacak.
Hadi başlayalım.
Başlayalım. Oğlumuzun sevdiği çikolatalar bundandı değil mi?
Evet. Damla çikolata. Tabii bizim oğlumuz nokta çikolata diyor.
O ne diyorsa doğrudur. Aslan oğlum benim.
Konaktan çıkmak iyi geldi mi biraz?
Daha iyiyim. Ama bu saatten sonra işler nasıl olacak bilmiyorum. Baran abi bizi konaktan kovdu. Haksız da değil. Abimin yaptıklarının bedelini ödüyoruz işte.
Yani bu olanlar hala aklım ermiyor. Biz yıllarca Miran'ı aradık. Baran, Dilan yıllarca gözyaşı döktü evlatları için. Onların acısının en yakın şahidi benim. Yani bir yandan Baran öfkesinde o kadar haklı ki. Ama diğer yandan senin için de üzülüyorum. Yani olanlarla hiçbir alakan yok, suçun günahın yok. Keşke bunlara maruz kalmasaydın.
Ya ben atlatırım da. Asıl Çınar nasıl atlatacak? Nasıl kaldıracak bütün bu olanları küçücük yüreğiyle?
Çocuklar sandığımızdan çok daha güçlü. İpek'ten biliyorum. Bir defasında o kadar çok hastalanmıştı ki halam da ben de telaşlandık. Yani ne yapacağımızı bilemedik. O halde bile bizi o eğlendiriyor, o güldürüyordu.
Nasıl yapabiliyorlar bunu?
Vallahi onu ben de bilmiyorum. Ama onların gücünü çok hafife almamak lazım. Ne olacak şimdi? Ne düşünüyorsun peki?
Bilmiyorum. Ama tek bildiğim Çınar'dan ayrı kalmak istemediğim. O kadar alıştım ki ona.
Baran'la konuşmamı ister misin? Konakta kalman için ikna edebilirim onu.
Teşekkür ederim ama olmaz. Önce Baran abinin öfkesinin yatışmasını beklemek en iyisi.
Sonra ne olacak peki?
Sonra onunla ben konuşacağım.
Tamam, sen nasıl istersen. Ama her zaman yardıma hazırım. Bir telefonu sendeyim.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Tekrar teşekkür ederim benimle yürüdüğün için.
Ne zaman konuşmak istersen hazırım ben.
Sağ ol. Görüşürüz.
Ben sana göstereceğim. Sinsi şey.
Uyandın mı tatlım?
Acıktın mı?
Bak. En sevdiğin kurabiye.
Baba,
Efendim oğlum.
resim yapalım mı odamda?
Yapalım oğlum.
Oğlum benden korkuyor. Kaçtı benden. Kaçtı.
Hayır. Kafası karışık sadece. Anlayacak.
Ya anlamazsa? Ya beni hiç affetmezse? Ben bununla baş edemem Dilan. Ya gerçeği söylediğimizde bile benden nefret etmeye devam ederse? Ben her şeyin üstesinden geldim.
Her şeyle baş ettim. Öldü sandığım oğlumun acısıyla bile savaştım ben. Ama bununla baş edemiyorum. Oğlumun bana düşmanmışım gibi bakmasını yediremiyorum Dilan.
Canım benim.
Ya o da, ya Tarık gibi o da öz babasından nefret eden bir çocuk olursa ben buna katlanamam Dilan. Ölürüm daha iyi. Ölürüm daha iyi.